Çok değerli gazilerimiz, hepinizi Gaziler Günü münasebetiyle biraz gecikmeli de olsa zannediyorum Gaziler Günü dolayısıyla hafta olarak yaydık.
Haftası biz Gaziler Günü'nü haftaya yayıyoruz.
Bir program oldu ama yani çok güzel bir program.
Yetmiyor çünkü programlar.
Ben birkaç günden beri arkadaşlarla birlikte çalışıyorlar. Hani irtibat halindeler. Sağ olsun Sayın Başkanım bize imkanlarını açtı, tesisini açmış size, bize, biz açık bize diyorum, sizi biz gibi gördüğümüz için bize bu imkanı sağladı, sizlere sağladı. Ben burada olmaktan çok mutlu oldum, çok memnun oldum. Sabah bakanlıktan gelen bir misafir dolayısıyla sabahtan beri burada olmak gibi bir niyetimiz vardı ama 3 aydır beklediğimiz yine bir engelli yatırımı ile ilgili beklediğimiz bir misafirimiz geldiği için onunlaydık. Şu anda gelebildik. Hakkınızı helal edin. Ben sizinle olmaktan, size sunulacak bir hizmete elimizden gelen ne katkı olursa onu sağlamaktan çok çok memnun ve mutlu olduğumu, klişe bir laf gibi görünse de gerçekten benim iç dünyamda, arka planında da doğru. Sunulacak, yapılacak her hizmetin, sizinle yapılacak her faaliyetin şehit ailelerine ya da gazilerimize olan borcumuzu ödemesinin mümkün olmadığını bilerek ben sizlerle olmaktan duyduğum memnuniyeti, mutluluğumu ifade etmek istiyorum. Jandarma mensupları, şehit, gazi ve aileleri Vakfı Başkan Yardımcımız Sayın Lokman Bey'e sizler adına bu güzel imkan için, bu güzel program için ve ortağı zannediyorum Suzan arkadaşımız da Sadık Bey'e de teşekkür
Sadık Bey.
Teşekkür ederim.
ediyoruz. Bu güzel imkan için, bu güzel ortam için, bu güzel gün için güzel bir hatıra bıraktı bizlere. Sizlere, bizlere güzel bir hatıra bıraktı. Gönlümüzde güzel bir iz bıraktı. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Birinci, ikinci, üçüncü, beşinci çok önemli değil. Burada emeği geçen, atış yapan arkadaşlar hepinizi ayrı ayrı tebrik ediyorum. Tabii yine de sembolik de olsa bir birinci olması gerekiyor. Herhalde hakkını da vermiş anladığım kadarıyla. Tebrik ediyoruz arkadaşımızı. Ben izninizle takdim ediyorum.